Cumartesi günü düğün yapacaktık. Kuaföre gittiydik. Babam şeye gittiydi saat almaya. Geldi ki babam kız yok. Gitti. Adı Fatma'ydı işte, Ağrılı. İşte böyle. Bilezik aldık, tak aldık, işte set aldık. Elbise aldık. 20 milyar başlık parası verdik.
Kız nerede şimdi?
Kız gitti. Su fabrikasında çalışıyordum. Evlenme hayali kuruyordum ama olmadı. Bizim köyde kız yoktu. Ağrı'ya gittik. Telefon ettiler. Kız var değil. Biz de gittik. Gelin elbisesini alın dediler. Takısını alın dediler. Düğün hazırlığını yapın dediler. Biz gelirik dediler. Birbirimizi beğendik. Ondan sonra tamam çıktık geldik. Otobüse bindik. 20 milyar başlık parası verdik. O da gitti. Toplam maliyet 60 milyar oldu. Kızın ailesinin aracının yakalanmasını istiyoruz. Güzel idi abi. İşte. Fatma benim paralarımı ver. Ben maaş oldum. Borçluyum ben.